Yok kanka Toki.
İyi kanka Toki yapalım senin canı sağ olsun.
Bu köpekleri bu geçmiyor ki yerlerinde.
Toki ne alakalı lan?
Adam mı bırak?
Toki bu dağınları mı yiyeyim lan bura?
Yo.
İyi gidelim bırakalım.
O köpekler ne bilir böyle mainleri. <laughs> Daha da gerize 4 iner üstüme lan. Sonra niye gelişemiyorum? Anlayamıyorum ya.
Takımında Dağhan olacak düşünsene kanka öyle bir orospu evladı var takım.
Kanka boş lan galiba School'da Toki'de.
Şaka.
E lootlarız o zaman.
Şaka şaka şaka. Ben
School'da direkt çakıldım.
ne yaptım? Şu Mirado'yu çektim. Oradan da Toki.
Çek oğlum çek oğlum.
Watch out!
Beyler adam indi lan şurada Meke. Rozhok dolu.
O zaman Roza abi takım yemiştir.
Aynen. Bu arada ben buggy'ye gidiyorum. Mirado'yu en son aldırırım size.
Rozhok dolu dolu. Fight'li.
Kanka Rozo'ya yükselelim ya.
Bir dur kanka. Bir silah alayım.
Ben direkt yükseleceğim bile.
Marked a vehicle.
Mirado bıraktım buraya.
Tamam.
En son çektiririm işte
Bedo
Onu birimize çektir onu.
loot alayım.
Efendim.
Aa senin de Mirado'n var kanka bu arada.
sen niye sesini açıyorsun oğlum?
Tamam.
Öldün mü?
Bedo uyuyakaldı Bedo.
Harbi oğlum.
Ama bir tık uyku var,
Uyuyor mu amına koyayım?
Uyuyakaldı herhalde.
bir tık da hevesim kaçtı amına.
Ama sanki bir tık uykusu var gibi yani.
Niye bir Games?
Ney?
O heves kaçmayacak, oynayacaksın, zorundasın dostum.
Oynarım ya.
Mentalite yenile mentalite. Göt gibi ol.
Haftada bir night girerim amına koyayım, hep de böyle olur ha.
Hafta içi girmiyor musun sen Night?
Yok.
Yok. Çalışıyor.
Hayda bu onu. Çalışıyor musun sen?
Hı.
Hafta içi benden
Bu
Sen kaç yaşındasın
girmiyor.
da okuyor.
lan No Face?
Ney?
Kaç yaşındasın? Kaçlısın?
150 yaşında.
Dokuzluyum.
Aynen.
9 mu?
Dokuzluyum amına koyayım.
Ben de 9'luyum kanka.
Yarraydık. Burak abi de lan Burak bunlara.
Yok kanka ya.
Bana da
Oğlum kimsin sana
Sana abi diyor lan sen ihtiyacın yok.
abi deyin lan.
abi diyeceğim. 22 yaşında okul okuyor var.
Ben 22 yaşındayım oğlum.
Kanka offline'e bana pozları gibi abi deyin, tamam mı?
Senin anan baban nerede yetiştirdi? Bir 92 ne amına koyayım.
Ben mi Texas'ta yetiştim?
Hah. Pendik Texas sokakları.
Eğer bir sessiz olur musunuz? Şimdi
I got supplies.
M4 var burada.
killer çekeceğim.
Aracı çektir ya bana.
Bu alayım ona.
Skull'da da var lan Mirado. Şahin almamış onu, gidin onu alın.
Oo altımda da adam var. Size bıraktım
Bana scope lazım.
Çok iyi bu.
oğlum.
Scope var mı beyler fazla?
Bana
Ben bana lazım.
Çok iyiymiş.
Bunlar salağa benziyor. Bunları vururuz.
Watch out!
Free.
Mantıklı bir yorum.
Burada da var.
Gel bana. No face.
Cem'de var. Canım var.
Hadi sen ona bakalım.
Çok iyi bu.
Bravo. Evet. Hızlı hızlı.
Neredeler?
Sikim vuramadım yerine.
Tamam. Açak mı şu hangara doğru?
Nakın burada kanka.
Mavi hangara.
Vuralım bunları, vuralım.
Watch out!
No base, hadi no base.
Hangar tarafı dolu kanka.
Tamam.
Sağlı oynayabilirsiniz.
Bedo uyuma oğlum.
M4'e adından bir şey yapmadı çocuk.
Watch out!
Ice info.
Amına koyayım.
<laughs> Karasüelti.
Çektim nakın.
Geldik oğlum, geldik.
Watch out!
Duvarda adam.
Sana gelmeyeceğim oğlum, sakin ol.
Bana gelmeyin, bana gelmeyin oğlum, bana gelmeyin lan.
Watch out!
Market.
Şey dolu mu kanka karşı?
Altımız dolu ya Ozi. Şu evde adam var, pusuyor.
Şahin. Kırmızı. iki katlı.
Watch out!
Kanka bak Furi dolu. O taraflara infom yok ya.
Umut ediyorum ki boş.
Watch out!
Dur.
Önünde adam var.
Bak burada.
Bekle bırak. Ölmeyin. Çok iyi.
Nice.
Watch out!
Bravo lan.
Arkadaşı geldi.
Burada var. Size bakıyor, size bakıyor.
Açıyorum çocuğu.
Bekle ben bir. Çok iyi yere geçtim beyler. Bekleyin az bakacağım çatıya çıkıp. Purde var mıydı Şahin?
Watch out!
Patlattım sola.
Watch out!
Nice one.
Ozi burada biri yatıyor. Vardı en son.
Biliyorum bunu.
Bir.
Oy.
Daha var mı?
Nice oğlum.
Tamam temizledik buraya.
Kalmadı değil mi?
İbneye bak bunu.
Bir şey değil mi? Bir refleks yaptım Purde'deki orospu çocuğuna pusuyormuş.
Bana nasıl döndü? Yok yok.
Balkona yatmış oğlum. Bir baktım bir kafa var orada.
Çok iyi bu.
Nerene geldi adam?
Öldüm.
Değil mi?
Yok gelmedi ya, yüksek.
Bir.
Kaç killiniz var lan?
Bir var önünde.
Bende yok.
Beyler loot'ta şey var. 4 var. Alacak varsa.
Marked an enemy's death crate.
6 kill var bende.
Ya siktir git, sıkmış kol payı ya.
Gel oğlum buraya.
Demir adam vardı ya. Fazla. Ne yapmak?
Benim bir adam neredeydi lan? Dur şu kupa bırak gel.
Şurada da Mirado var ha.
Marked a location.
Ben
Spamda.
Nereden oynuyoruz?
Mirado var burada.
Beyler. Kanka sanırım burada buggy vardı ben yanlış görmediysem. Aynen burada buggy var. Bunu alabilirsiniz.
Marked a location.
Şahin gel götüreyim seni buna.
Tamam çok iyi.
Bayı alayım ya. Mirado oynamayacağım.
Tamam buggy ile oynamayın lan.
Toros var bende, gideceğim.
Buggy oynayacağım.
Kötü kanka.
Hala scope yok bende.
4 vardı lan Fury'deki loot'ta. No Fest.
Ben de geçiyorum kanka.
Malıysan al onu.
Alayım.
Kanka
Mac var, ben Mac'e geçiyorum.
Ruins'in tepelerinden oynayak ya yeni.
Fena drop yok mu?
Ben bir tek geç kalacağım.
Sollu gel sollu.
Nordic alıyorum.
Oğlum ben de fena drop yedim.
Ne kaldım geliyorum.
Oğlum çok drop ya.
Bak gel lan.
Bagim geldi.
Nerede?
Beyler North Face'e dönek Burak lan istiyorsanız.
Yoldan geçiyor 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 geçiyor. Geçti.
Tamam yoldan geçiyorsa vururuz.
Şeyden köprüden geçiyor.
Yoldan mı? Konuş.
Bize gelir o zaman.
Ha.
Karşıya.
Tamam dön dön.
Öyle duydum.
Bana benzin lazım.
Boost lazım mı lan? 9 tane boost.
Oha amına koyayım 9 musun?
Var mı benzininiz fazla?
Oha amına koyayım, nereye çıktım biraz.
3 numara kim lan?
Gel al Bozi gel. Benim buggy gidelim.
Kanka öyle uçtum ki.
Nereye bıraktın? Geldim geldim.
Marked a location.
Buraya attım.
Aa oğlum. 2 dakika basıp hemen devam ediyorum.
Gelin kanka.
Benzindeyim, bekleyin.
Burak tele gidelim mi?
Bakacağız ya. Tele düşündüm de.
Hocadan öldü.
Geride kal. Beyler arkamdan uçakmış pardon.
Adam var lan.
Help!
Nerede kanka?
Şaka mısın lan?
Yapma. Nerendiler?
Kanka mavide.
Watch out!
Safe'im ben.
Altı çok kaza yaptım ben. Bu muydu?
Tamam çok güzel tek o. Ha oydu oydu.
Loot'una sıkıyor.
Ha yo yo. Ayrı girdi o.
Dağınlardan değil mi?
Dağınlardan.
Aa,
Tuttum.
Oo.
Smoke açın lan bir tane oğlum.
çocuk çok iyi döndü ama ha. Çok fena döndü.
Şahin ne son var mı? Lan için bir yerden mermi geliyor.
Tele sıkıyormuş şu an.
Telden ne kalacağım?
Bıraktım geliyorum.
Lan. Kanka arabayla gelen tutsana.
Nak yedim, solda var.
Kutlusu otursana, sarkı dönüyorum. Beklesene.
Hızlı otursana da bana.
Watch out!
Bak dönüyor şurası da var.
Nereye baydın?
Lan telnak telnak. Telden nak. Tüm arabaları yiyecekler orada.
Burak 3 tane şey attım lazım sana.
Kanka tele uğrak ya.
Binakta atmamız lazım tele geç kaldı.
Drop alacağım.
Çek.
Rastgele al. Kanka ben bakıyorum he.
Canı az değil.
Nak alabilirim şeyden, telden.
Nak alırsanız oynarız.
Hazır olun. Hazırda kalın, bekleyin be.
Çıkıyor mu lan o? Oğlum benim bagide çok mermi var.
Tel bu açıdan hiç gözükmüyor ki zaten.
Ne?
Biriniz yer alın lan şunu.
Oyna.
Nice.
Nak nak.
Burak.
Oyna oyna.
Seri oynayın beyler. Arkalarını açıyorum ben.
Beklesenize. Low'una gir.
Kalabalık bunlara, ona göre oynayın bak. Acele etmeyin.
Yani dörtler dörtler.
Bayağı kalabalık. Burak neydi attırsana.
Az bekleyin, koşarak gireceğim arkalarına. Benim tarafımdan girmeyin sakın. Öldüm ben, arkadan yiyorum. Ananızı, doğuranınızı, aklınızı, bacınızı. Beyler smoke smoke. Orospu çocukları.
Arka.
Tam
Oraya bitirsene bir kaldı.
Bastım galiba.
Geri kaçtı.
Şu arkanın anasını bacısını sikeyim, delireceğim bak he.
Kaçtı.
Ben safe'im ha, tutarsınız beni. Smoke ama. Smoke'la tutarsınız biraz aşağı. Her yeri smoke'lasana, yer bana.
Kanka şu an her yeri smoklamam lazım.
Araç gel.
<laughs> Vallahi çıldıracağım he. Salak orospu çocukları ya.
Bana yesene de seri.
Geçebiliyor muyum lan Feyz?
Marked a location.
Buraya doğru getir arabayı. Orospu çocukları ya. Arabaya alın. Kaç kaç buradan kaç.
Toz geldi, ben tüyüyorum buradan.
Kaç buradan. Gelsene. Gel gel ofis. Kafa kaldırma.
Our vehicle is smoking.
Şu aracı sisleyip alırım.
Geliyor geliyor.
Sola aç. Kaçalım ya sen arkaya yaşarsa öldük. Bana araç getiriyoruz.
Kanka. Araba çekmeniz lazım.
Watch out!
Geldi çocuk.
Gel bırak şunu.
Burada.
Canı yok. Evet.
Bravo oğlum. Diğerleri de geliyor. Ne
Alsana bizimkileri.
Watch out!
yaptı lan bu? En son burada aldım sesini. Önümde arabaya bindi.
Öt. Dur.
Geri çıkıyor.
Benzin var mı?
Kask yelek var mı lan?
Benzin mi?
Benzin lazım abi. Bu araca benzin lazım.
Al at. Aa, tekeri yok lan bu arabanın. Al attım benzin.
Benzin alayım.
Alsana abi.
Bana bir araç çekmeniz lazım beyler.
Yer yok çantada.
Tamam siz gidin araba bakın. Gidin araba bakın siz gidin.
Marked a location.
Tepeye ne oldu acaba gelsene. Tepeye
Bu aracın tekerleri mi
Marked a vehicle.
çektik ya.
yok?
Oğlum kafayı yiyeceğim ya.
Burak sağdan geliyor.
Al şu arabayı.
Bu araç sağlam. Tamam tamam.
Ne gelsenize. Aa doluymuş. Doluymuş doluymuş.
Öldüm ama.
Gel böyle.
Vurursunuz la orayı.
Tepeyi vuralım ya gel böyle. Gel gel.
Burak yeleğim yok.
He boş boş gel.
Bu araç niye gitmiyor lan?
Tepe boş he, camp dolu.
Gel bana.
Yelek bakmam lazım.
Al bunda var yelek. Ama hasarlı ya bayağı.
Watch out!
Burası boş. Aşağı fight'lı lan.
Nerede?
Benim
Bura mı?
Marked a location.
Free.
Tam bekleyek ya.
Açıkta lan.
Nerede?
Marked a location.
Tamam onu koyayım. Biraz kalsaydı öyle vurduk ama.
Kim girsek lan oraya? Gel Türkiye'yle amına koyayım yanında.
Fight'lı fight'lı. Yo bekle bekle. Kanka kilimiz var zaten, acele etme. Win oynayayım daha fazla. Benim arabam neredeydi?
Ne yapayım ya.
M4 oynuyorum ya.
Oo. Tamam.
Oha bana bak yanlışlıkla.
Watch out!
Evet şu arka ne yaptı? Burada smoke'ları var. Oğlum bana yelek lazım.
Watch out!
Ya burada araba var.
Nereden attın lan o?
Oha kanka. <laughs> Nereden damage yedim ben?
Ne ya? Yok.
Bozin loot'ta yelek var mı acaba ya?
Hepsi direkt ya.
Bir daha piklese amına koyayım.
Help!
Karton
Gelsene de. Buggy'nin tek. Buggy'nin tekerini alacaktım.
Kafayı yiyebilir miyiz?
Bunlarda o beyin yok.
Sağ fight'a girdi.
Hmm. Kartonu vurabiliriz ha. Diyeceğim de önümüzde olan ya.
Bakıyorum. Circle.
Ama burada araba yoktu.
Marked a vehicle.
Yeni girmiş.
Vardı ya o.
Allah Allah yeni gördüm.
Tekerini ben aldım hatta.
Watch out!
Ezdi ezdi ezdi. Sağ ezdi.
Evet satma.
Yükseliyorum. Yükseliyor mu lan?
O nerede ki?
Watch out!
Ne oğlum sakat ya.
Low deme.
Altımız çıkacak.
Fırdan çekmiş. Fırdan çekmiş.
There's an ambush. Play it safe. Watch out!
Onu mu çektin lan?
Hı hı.
Burası. Beyler beni dinlesene.
Tamam bizim yerimiz iyi oğlum.
Fır önümüze oynayacak ya apaçık.
Dursana ben bir oynayayım.
Marked a location.
Aa şuraya bak şuraya bak.
Watch out! Watch out!
Sol çıkacak.
Watch out!
Lan burada adam.
Araba.
Araba geldi.
Arka. Aa yükselsene nefes. Sahne yüksel.
Watch out!
Markında adam var. Araç geliyor lan. Araç geliyor.
Nerede?
Soldan bir tane araba çıktı lan.
Sağdan. Kaldı.
Nerede kalın market?
Niyet diyeceğim.
Watch out!
Neyi tutuyorum?
Tamam patlatın orayı.
Tam oldu şu an. Patlattım galiba.
Önüme önüme.
Aynen.
Bırak gel.
Gelsene de araçlarla o zaman.
Bende araç yok lan. Git git.
Gel gel. Dur.
Safe'im safe'im gel. Gelme gel safe'im.
Bırak yapma oğlum ya.
Bekle. Bariyer. Hmm.
Tamam circle bizde lan.
Oynuyorlar.
Geliyor ama.
Dolaştı.
Gördüm şöyle.
Niyet atacağım ona.
Sağlı sağlı sürünün lan.
Aynen.
Circle'a doğru.
Ananı ya kanka.
Eşli oynuyor bak. Eşli oynuyor. Hadi be.
Burak mermim bitti kanka.
Ulan ben de vurdum da amına koyayım. Yeleğim kasmış yok ya. Yeleğim kasmış yok.
Ne koyayım ya.